Atatürk'ü gerçekten anlamadan kurduğu cumhuriyeti savunamazsınız. Şimdi lütfen dikkatle dinleyin. Bakın Cumhuriyeti nasıl tarif ediyor Atatürk.
Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Ne diyor Atatürk? Ne varmış temelinde Cumhuriyetimizin? Yüksek Türk kültürü. E hani Cumhuriyetin temeli laiklik ilkesini Atatürk Fransa'dan almıştı? 10 Kasım 1938'den hemen sonra başlayan propagandaları bir yana bırakarak Atatürk'ü gerçek anlamda anlama zamanı gelmedi mi acaba? Bakın, İslam devlet yönetiminde laiklik ilk kez 1050'lerde Selçuklu Sultanı Tuğrul'un hilafetle saltanatı ayırarak uygulamaya koyduğu bir Türk buluşudur. Bunu Profesör Doktor İbrahim Kafesoğlu'nun 1972'de Milli Eğitim Bakanlığı'nca yayınlanan okullarda, üniversitelerde ders kitabı olarak okutulan Selçuklu Tarihi kitabında ayrıntısıyla okuyabilirsiniz. Peki Atatürk'ün acaba bundan haberi var mıydı? Elbette vardı. Nereden biliyoruz? Şuradan biliyoruz. Büyük Atatürk hem 1920'lerde mecliste yaptığı konuşmada hem de 1930 tarihli kendi el yazılarında halifeyi devlet yönetiminden çıkaran Selçuklu uygulamasını örnek göstermiş, Tuğrul Bey'in laik bir devlet başkanı olduğunu açık açık belirtmiş. 2014 yılının Aralık ayıydı. Usta gazeteci Mete Akyol'un Bütün Dünya dergisinde yayımlanan bu makalesini okuduğumda itiraf edeyim ki çok şaşırmıştım. Zira makalede araştırmacı yazar Cengiz Özakıncı'nın laiklik ilkesinin kökeni Selçuklu'dur tespitini bir adım daha ileriye taşıdığı ve asıl Fransızların Sultan Tuğrul'u örnek aldığını üstelik de belgeleriyle ispatladığı yazıyordu. Bu çok önemli buluşa göre Fransız devriminden tam 41 yıl önce, yani 1748 yılında basılmış olan Hunların, Türklerin Tarihsel Kökenleri adlı akademik kitapta Tuğrul Bey'in laik tutumu anlatılıyordu. Kitabın yazarı Fransız doğu bilimci Joseph de Guigny'ydi. Guigny, Fransız devriminin düşünsel temellerini atan aydınlardan biriydi. Fransızları, bakın burası çok önemli, en çok etkileyen yazarı Voltaire de Guigny'nin bu akademik kitabından Tuğrul Bey'in laik devrimini anlatan bölümü alıntılayıp kendi yazılarını aktararak Fransız toplumuna yaymış ve bu fikirleri doğrudan halkın bilincine işlemişti. İşte bu yüzden Cengiz Özakıncı, laikliğin Fransızları da etkileyen bir Türk buluşu olduğunu söylüyor.
Rahmetli hocam Mete Akyol da makalesine Dede Mirasımız Laiklik başlığını atıyordu. Ve işte bu nedenle Büyük Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni bu sözlerle tarif ediyordu.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ne mutlu Türk'üm diyene.